Mutfak işlerinden herkese merhaba. Bugün size çok lezzetli bir kahvaltılık tarifi vereceğim. İlk olarak üç adet orta boy domatesimizi doğruyoruz. bir adet orta boy soğanımızı doğrayıp ekliyoruz. Sonra üzerine yaklaşık bir yemek kaşığı jalapeno biberimizden ekliyoruz. Daha sonra bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ekleyip karıştırıyoruz ve bir kenara alıyoruz. Daha sonra üç adet yumurtaya bir çay kaşığı tuz ekleyip çırpıyoruz. Daha sonra dört yemek kaşığı süt ilave edip iyice karıştırıyoruz. Daha sonra tavamıza yarım yemek kaşığı katı yağ alıp eritiyoruz. Daha sonra rendelemiş olduğumuz bir diş sarımsağı ekleyip iyice pişiriyoruz. Sarımsaklarımız piştikten sonra hazırlamış olduğumuz yumurta karışımının üzerine döküyoruz. Yumurtalarımız da piştikten sonra servis tabağına alıyoruz. Daha sonra doğramış olduğumuz salamlarımızı da birkaç dakika pişirdikten sonra onu da servis tabağına alıyoruz. Lavaş ekmeğimizi hazırlayıp içerisine yumurtamızı, salamımızı, hazırlamış olduğumuz salatamızı, kaşarımızı ekleyip ekmeğimizi sarıyoruz. Daha sonra tavamıza alıp her iki tarafını da pişirdikten sonra servis tabağına alıyoruz. Evet, kahvaltılığımız hazır. Herkese afiyet olsun.